Dolgu uygulamaları ciltteki doğal yapı bozulmadan hacim kazandırır.
Doğru ama şöyle, doğru dolgu, doğru katmanda ve doğru hekim tarafından uygulanırsa doğru.
HIFU uygulamaları sonrası ilk seansta gözle görülür bir değişiklik olur.
Doğru. Çünkü zaten HIFU genellikle bir seans senede bir şeklinde uygulanır. Yaklaşık bir ay sonra etkisi görülmeye başlar. üç ay kadar maksimum etki görülür.
Cilt bakım ürünlerinin cildinize iyi gelip gelmediğini anlamak hemen mümkündür.
Yanlış.
Ciltteki lekeler güneşe maruz kalmaktan bağımsız olarak da oluşabilir.
Doğru. Hormonal nedenlerle de oluşabilir. Güneş sadece oluşma sıklığını ve miktarını arttırır.
Yüzdeki ince çizgiler botoksla tamamen yok edilebilir.
Yanlış. Mimik çizgileri botoksla yok edilebilir. Çok oturmuşsa bu çizgiler azaltılabilir. Tam olarak yok olmaz. İnce çizgiler yüzün alt yüzünde eğer daha fazla yerleşmişse bu bölgeye ince dolgu uygulamaları yapılması gerekebilir.